Hadi bakayım.
Nasıl yok?
Ne?
Sen, sen de mi hepsi?
<laughs> Evet. <laughs> Oğlum altıma beş.
Kaç tane var? Kaç tane var? Oh tamam iyi.
Oh.
Oh be. Hadi ver.
Oh, bana <laughs> şaka lan, vereceğim oğlum.
Oğlum bana ver ya.
Bak sana gel iki tane şimdi sana, bak iki tane mal nereye, korkma gel gel.
Çıkıyorum ha. Çıktım ki.
<laughs> Tamam oğlum iki şimdi bak sana üç tane verecektim, sen sana üç tane vereceğim.
Kapandı ki. Üç tane mi? Ha tamam, sana iki tane, tamam.
Evet tamam mı?
Adil oluyor.
Ben kılıç yapacağım.
Ben kazma. Benim sandığıma bırak. Ay sandığımıza.
Anam anam anam.
Bütün her şeyi bölüşeceğiz değil mi bunda? O bir tane zümrüt benim.
Hayır oğlum, zümrütleri ben sen çok gelmeden önce çok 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 önce aldım.
Tamam o zaman da hep bütün elması da benim.
Bir gün ben de öleceğim. Aa Cihan öldüm. Melih. Cihan. Cihan. Öldüm. Öldüm.
Ama ben zaten oradan oyundan çıktım.
Oha bak bak bak. Ray sistemi var şurada.
Ben orada devam ediyorum. Ben orada devam ediyorum, sıkıntı etme.
Gece olmuş durup.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Videodayım oğlum. Bugün arkadaşlar Cihan
Aa!
kanı eğer tamam.
Sandığıma bırak üç tane elmas. Sıra sandığa bırak. Ölürsün ölürsün bir şey olur.
Bak ben de buraya birkaç tane bir şey bıraktım ha.
Envanter mantar.
Buraya ben de birkaç tane şey bıraktım. Bak eşyalarımdan. Şu şeyleri kum.
Hepsi benim. Ben bırakmıştım kumları, yalan atma.
Ben üstüne kum ekledim, üstüne cam ekledim.
Ha ha ha. Ha tamam. Tamam tamam. Ay Brawl Stars sesi geliyor kısım mı?
Ah. Ya gerizek. Elmas var, taş tahta kazması var ya.
Bakayım. Bakayım.
Nasıl cakılıyor bu çocuk?
Bana elmas kazma hep koysana hatta oraya.
Ne?
Crafting kazıyor. Bana bir şey yap.
Ne? Ne yapayım?
Elmas kazma hep benim şeye koy.
Beni hiç alakadar etmez. Ölüyor. Hadi bakayım. Bu kırmızı blok ne işe yarıyor abi ya? Çok gereksiz bir blok.
Hayır mal, onunla T N T çalıştırıyorum.
Ne yapacağım lan ben?
Niye bağlantı kesildi? Şu an Brawl Stars'ta.
Dur bakayım. Aldım baba seninkileri. Yani çok önemli bir iş. Çapa yapıyormuşum bir de yani. <laughs> Düşünsene bir de çapa yapıyorum yanlış diyeceğim.
Çapa mı yaptın?
He.
O ne?
Saman balyası, demir cevheri.
Ha onu tamam, benimkini bırakmışsın, ne yapıyorsun?
Ulan iki elması ben buluyorum, sana niye dört tane veriyorum? Hem ben kastım. Onu niye verdim?
Kardeşim her şeyi paylaşıyoruz.
E, tam bir tane zümrüt bırak sandım.
Lan ne diyorsun? Mili.
Bırak lan.
Mili.
Burada bir gözünü bana ver.
Hadi bakayım. Ay be. Keşke elmaslar harcamasaydık. Büyü masası yapardık lan. Aga be.
Sonra yaparsın.
Melih ya. Şu an oyun çok kas... Ne güzel değil mi? Hiç kasmıyor oyun.
Sana bir şey söyleyeyim. Ben normal oynarken hiç game mode'a geçmeden hayatımda bir kere yaptım büyü masası.
Şu an ne ka- Yemin etsene.
Vallahi Minecraft.
Olmadı, seninle beraber yaptık çok uzun süre. <laughs> Ya ben bu özelliği istemedim yeni, yeni modda ya. Bu yeni şeyde. Yeni güncelleme. Baksana abi ya. Ne kadar yavaş. Yoksa benim tabletim yavaşlayacak.
Sen şu an video çekmediğin için beni internet, video çektiğin için beni internet çekiyor. Şey, tamam düzeldi. Tamam.
Oğlum bir tane ekmek yapana kadar canım çıkıyor lan.
<laughs>
Ekmek yapmak bu kadar zor değil kardeşim. Değildi.
Zormuş.
Baksana oğlum. Şuna bak ya. yirmi. yirmi tane elmas yaptım. Ay, elmas yaptım.
O öldüm.
Hadi.
Hadi yapabilirsin abi.
Vallahi yapacağım. Tamam.
Yapacağım diyor ya.
Hepsini harca.
Oğlum seninki benimkinden daha mı çok kasıyor? Benimki o kadar kasmıyor.
Evet. Hadi.
Hebele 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 le.
Sesini kısacağım.
Gelmiyordur oğlum onun video sesi bekle.
Geliyor geliyor sesini.
Tamam.
Ben ne yapayım? Heh.
Hebele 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 le be.
Tamam. Bunu yap.
Abim eskiden bir rap şarkısı yapıyordu. B S oynayan hepsi rap diyordu.
Ya
Şimdi kendisi B S'den ayrılamıyor. Ne yapıyorsun abi sen?
ne diyorsun Cihan?
Ne bileyim.
Boş yapma.
Boş yapmam ben.
Yapmaz mısın?
Dolu da yapmam.
Ya bari yalan konuşma.
Ben boş yapmam, dolu da yapmam. Arayanında döner vam vam vam.
Bu ne lan? Lan. Melih.
Nani?
Nani mi?
Nani? Nani?
Babacım bak şimdi baba. Bak şimdi bak bak kardeş. Anam ya. Gittim çarpıya basacağım yere şeye bastım ya.
Buna niye? Oha öldürüyor beni.
Ya gittim soru işaretini nasıl oynanır? Hadi bakayım.
Aa öldüm. Neyse altıncı oldum.
Hadi Melih.
İki saattir birinci oluyorum. Bir kere de altıncı oldum.
Şimdi çit yapma vakti.
Ne oldu?
Çit yapalım.
Ayarlar.
Oğlum çit yapamıyorum. Ahır yapacağım.
Hebele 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 he.
Ya sus ya. Sen taktın hebele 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 hebele.
Tamam ya. Hebele hebele.
Ya oğlum.
<laughs> Komik mi?
Değil.
O zaman gülme işte.
Güldürme o zaman.
Gülmeyeceksin. Adam olacaksın, gülmeyeceksin.
Sana ne?
Adam olacaksın, gülmeyeceksin. Adam olacaksın, gülmeyeceksin.
Ne?
<laughs> Zengin oldum sonunda.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ne diyorum abi ben ya? O Mortis artık bin vuruyor. bin otuz vuruyor. Oha.
Evet şu an sana bir şey söyleyeyim mi?
Neden?
Bütün herkes şu anda senin mallığını dinledi yani. Neden bize?
Ben her videoda yapıyorum ki bunu. <laughs>
Lan! Benim ördeklerimin olduğu ördek değil pardon. Benim gölüme
Senin gölün mü vardı?
boğulmuşlar.
Artık altı beş vuruşta alıyorum Mortis'le.
Cihan artık var ya sana şöyle söyleyeyim.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Eğer hayvan kokusu alırsan evimizin yanına ahır yaptım da. Sıkıntı olmaz değil mi? Ha?
Olur.
Lan bir şey olmaz, senin gibi kokuyorlar işte. Aa ayağın dolan dolan. Cihan ben sana niye sürekli laf sokuyorum?
Oha ya, bu Edgar Mortis'e göre çok güçlü ama diğer karakterlere karşı çok güçsüz. Bu ne ya?
Aga ya.
Mortis'le girerim, herkes Edgar olur.
Lan kaldım lan ben burada. Lan. Ya yanlış. Aa domuz.
Ne kadar noobsun abi ya.
Lan içeriye gel.
Oğlum topraklara ne oldu?
Ne bileyim.
Hah noob.
Cihan aklıma şu an çok iyi bir fikir geldi.
Bana ne?
Hem de öyle böyle değil.
Hebele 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 hebe.
Bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok. Şunu da şuraya bir koy şöyle. Buraya da Cihan seni bağlarız. Hadi bakayım.
Çok mu akıllısın sen?
Tamam. Cihan bunu alıyorum Cihan.
Şükriye. He.
Vallahi alıyorum.
Al.
Çünkü senin köyden çaldım bunu. Hırsızlık kötü olduğu için ben bunu kendime çaldım. İyilik yaptım Cihan'a.
Ne dedin lan sen?
Sana iyilik yaptım.
Sen ne dedin lan? Mortis'ten on iki isteyeyim evet arkadaşlar, dünyanın en iyi oynayan benim yani.
Cihan bak bundan sonra böyle yapıyoruz. Tamam mı? Oğlum acayip saçma bir şey değil mi?
Dur ya.
Ama bir baksana bir.
İlk kez bu kadar internet gitti biliyor musun? Hep sen video çekiyorsun diye. Sen çekmiyorken hiç böyle yapmamıştın.
Oğlum çok saçma be.
Şu an bir düzelse hepsini öldüreceğim.
Oğlum hayvan lazım bize. Hayvan lazım. Gerizek. Geberirsin. Aha.
Ya of! Ne oldu ya? Hep senin yüzünden.
Deniz kabuğu, deniz kabuğu.
Çekme şu videoyu ya.
Ne niye lan?
Çekme.
O zaman video izleyemez.
İnternet gitti.
İnternetine.
İnternetin kafası.
Evet arkadaşlar bu videoda kendime se
<laughs> Oğlum ne yapmışlar fırının önüne?
Bu çocuk kafayı yemiş.
<laughs> Sen niye öylesin?
Ya kardeş. Seni hiç alakadar et.
Lobiye bile zor girdim şu anda.
Nı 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 nı.
Lobide internet full. Oyuna girince çöp. Bu nedir?
Ne diyorsun?
Lele. Lele. Lelikom. Pepe pepe çok.
Ya sus lütfen sus ya.
Tamam abi.
Ya geri zekalı çocuk.
<laughs> Ağlıyorum şu an.
Onun o bir ergen.
Oğlum niye bu kadar şey oldu internet?
Duygularını kontrol etmekte zorlanıyor.
Ne diyorsun?
Hadi bakayım. Ben bir asker oldum. Oğlum çok iyi oldum ha.
Oha, Surge ile Mortis kestim. Par Mortis ile Surge kestim. Par böyle böyle. Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Hadi bakayım.
Oynamıyorum lan. Hep senin yüzünden abi.
Bunu ben...
Ta seni takip edenleri seviyor musun?
Evet.
Ay beni de seviyormuş. Hep seviyorum diyordu bana.
<laughs> Ya geri zekalı ya.
<laughs> Artık senden çıkacağım ama.
Problemli misin?
Artık desteğe ihtiyacım yok. Benden çok habersin.
Ne alaka? Ya bak senin yüzünden ne yapacağımı unuttum. Kötü bir şey yaptın sen şu an.
<laughs> Ne diyorsun abi ya?
Anne.
Savaşçı Zeynep. Öleceksin.
<laughs> Adamı değil mi? Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz yani mesela Brawl Stars videosu isteyen.
Ay, ölüyorum.
Yazın lan.
Hiç yorum yapmıyorlar lan.
Bana yapıyorlar bazen.
Vay be.
<laughs> Duygularım.
Hiç bir tane videoda oynuyorum oldu mu?
Evet.
yirmi?
on bir oldu en fazla.
yirmi?
on beş de olmuş olabilir, bilmiyorum.
yirmi?
Hatırlamıyorum lan, sana ne?
Ben oğlum ben en fazla benim en fazla abonem kaç biliyor musun?
Sana ne kardeş?
Ay abonem diyorum. Şeyim. Yorumum.
Oğlum çok iyi lan.
iki lan iki.
Ne?
Şaka yaptım, dört tabii.
Şaka yapıyorsun değil mi?
YOLO.
Şu an sen bir şaka yaptığını söyle bana.
Aa ateş ettim ama etmedim. Çünkü internet çekmiyor. Oh be, internet düzeldi yemin ederim. Hay şom ağzımı ya. Crow üstüme atlayacak ultisiyle. Aa, ölüyorum. Lanet. Lanet. Bu nasıl Minecraft oynayış abi ya? Ne? Videonun on dakika.
Arkadaşlar Can'ı linçler misiniz?
Linçlesinler. Kaç kişi izleyecek?
Bakın sizden rica ediyorum. Şu videoyu izleyen kişi videoyu sonuna kadar izle.
Kaç kişi? Kaç kişi linçleyecek?
Tamam mı? Bunu başta söylemem gerekiyor ama sonunda söyle. Cihan'ın kanalına gidip Cihan'a kötü yorum yapar mısın?
<laughs> Yapsınlar lan. Silerim.
Buradan Berat'a sesleniyorum. Berat benim tüm videolarımı izliyor.
<laughs>
Berat git. Cihan'a kötü yorum yap.
Berat senin akinatörün.
Ne?
<laughs> Akinatör değil pardon. Berat.
Bunu niye yaptım biliyor musun?
Berat buradan duyuyorsan benim abimi. Ne diyorum lan ben?
Tövbe tövbe yarabbim yarabbim.
İki zümrüt.
Ya ben ne yapacağımı unutuyorum senin yüzünden ya.
<laughs> Zümrütleri niye şey bırakmıyorsun sandığına?
Seni.
Nubali.
Oğlum. Sen ciddi misin?
Hı.
Sandığıma bırakayım.
Evet.
Evet.
Niye mal?
Çalacaksın değil mi çakal?
Ya bir git ya. Ya bir git arka. Arkadaşlar ben her videoda her, her açtığımız bölümde beraber aynı evde yaşayalım. Aynı sandıkların hepsini karışık yapalım.
Heh.
Nedense şu an hiç istemiyorum ve abim o bunu istiyor.
Neden abi?
Tamam oğlum. O yaptığın iki sandık benim o zaman.
Ne? Niye?
Evet.
Sebebin ne? Sebepsiz.
Sa ne?
Ya.
Ne dedin?
Sebepsiz.
Kalbimi kırdın ya.
Oğlum karşıma Leon çıkmıştır.
Oğlum buradan nasıl Nether'a gidek lan?
Ka ka abi karşıma şey çıkmıştır.
Buradan Nether'a gidebilir miyiz?
El Primo çıkmıştır. İnternet çok iyidir. Leon çıkmıştır. İnternet. Aa.
Komik değildi.
Komikse gül. Gül.
Bu arada benim odam çok güzel.
Gülmeyi seviyorsan gül gül gül.
Neyse arkadaşlar, burada birazcık böyle yaptık gördüğünüz gibi evi falan eşyalarım. Aman krapı.
Bu videoda sıkıcı oldu ağla.
Yo. Ben eğlendim. Gayet eğlendim arkadaşlar. Siz de eğlendiyseniz like atın. Bol bol like atın. Bol bol yorum yapın. Yorum yapın. Sağlıklı kalın.
<laughs> Ne?
Evet, buradan çıkan karttan Cihan'ın kanalına gidebilirsiniz.
Ne? Ne?
Cihan videonun yarısına kadar vardı. Cihan videonun yarısından sonra olmadı. Çünkü Cihan'ın telefonu kapandı. Ve bay bay.